Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşmiş Milletler'in Pileyitler Yolu projesini engelleme girişimine Ömer Çelik'in tepkisi Yunan basınında çarpıtılarak verildi. CNN Yunanistan, Çelik, Kıbrıslı Türkleri saldırmaya davet ediyor, başlığı ile okurlarının karşısına çıktı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in açıklamaları Yunan basınında skandal manşetle verildi. Çelik, barış gücünün Rum kesimini memnun etmeye dönük söz konusu tavrı, bizatihi Kıbrıs'taki varlığını ve itibarını zedelemiştir. Bu süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne desteğimiz tamdır. Son gelişmeleri yakından takip ediyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Provokatif bir habere imza atan CNN Yunanistan, Çelik, Kıbrıslı Türkleri saldırmaya davet ediyor, Birleşmiş Milletler Barış Gücü kabul edilemez, başlığı ile okurlarının karşısına çıktı. Haberde Çelik, Kıbrıs Türklerinin saldırısından sonra kışkırtıcı bir şekilde, Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Misyonu'nu kabul edilemez olarak nitelendirdi, denildi. Haberin devamında Çelik, Ankara'nın işgal altındaki Arsos köyünden Kıbrıs'ın ölü bölgesindeki iki toplumlu Pile köyüne giden yolun inşasının insani nitelik taşıdığı yönündeki resmi görüşünü yineledi. Bu kışkırtıcı açıklamayı kişisel Twitter hesabından yayınladı, ifadelerine yer verildi.